Malatya'da devlet su işleriyle ilgili yapılacak yatırımlarda başarılı hizmetler vereceğinden asla şüphemiz yoktur. Gerek vizyonuyla, çalışkanlığıyla, tecrübesiyle bu konuda Malatya'ya ve genelde Malatya'ya ve özelde de ilçemize büyük katkılar sunacağına eminiz. Tabii konu yazan olunca yazanın e, yüz ölçümünün yarısı sulanabilen e, bir arazi yapısına sahip ve bunun da sulanabilen arazinin üçte ikisi de devlet su işleri bünyesinde sulanıyor. Bununla ilgili çok önemli problemleri olan bir ilçe. Ancak gerek biz yerel yönetim olarak, siyasilerimiz olarak, meclis üyelerimiz ve aynı zamanda mahalle muhtarlarımız, kanaat önderlerimiz, mahalle sakinlerimiz ve ez cümle yazanlarla birlikte Devlet Su İşleri Şube Müdürü'yle, Bölge Müdürlüğü'yle müştereken yapmış olacağımız ilerideki çalışmalarda, gerekse küçük çaplı sulamalarda, gerekse baraj ve göletlerimiz var bu konuda. Özellikle Ansur Erecek göletimiz, Epreme göletimiz, Medik Barajı'nın rehabilite edilmesi e, konusu.